İki rekat şükür namazı kılayım dedim. Anında önümde sinek. Burada işte.
İddianamesiyle birlikte geri çıkaracağı milletvekili sayısı değişti.
Ufak türlerinden ayaklarını parçalamak üzere.
İstanbul'un çıkaracağı milletvekili sayısı bir hafta 96'dan 98'e, Antalya'nın çıkaracağı vekil sayısı bir haftada 16'dan 17'ye düştü.
Tıkırtı çıkardık. Çok akıllıca iblis.
Bazı iller ise anlamlı orantılı olarak milletvekili sayıları eksildi.
Yine sinekleri mi saldın? Sanki hiç yaşamadık daha önce.
Eskişehir'in çıkaracağı milletvekili sayısı 8'den 7'ye, Kırşehir'de yüksek oran, Hatay'ın
Hiç rahat bırakmıyor bana.
ve işsiz kalanlara yöneldi.
Açtım, oraya kondu. Buyurun görün.
Krizi yaparak geçici olarak yeni 100 bin eleman alımı
Anında kaçmaya çalışıyor.
Ve şimdi kapatıyoruz. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından gelişmelerle gündem televizyonunda sizlerle birlikte olacak.
Böyle ömrü kısa oldu. Gaza getirmeye çalıştık yani. Sadece iblisi ortaya çıkarmak için sineklerin iblisini yapmayacağım yoktur. Babamı öldürdüler. Bu jet gibi uçuşan
Toplumu onun en yakın ailelerinden bizlerdedir.
belki ölmemiştir. Avize altında.
Kendisi 89 yaşındadır.
Ölmemiş bak, kaçtı be. 9 can.
Virüsü çift temaslı bir çalışanından aldı.
Yaralı fakat.
Bir kaygısı olan beyefendiye Allah'tan rahmet diliyorum.
Ve uyardığım akrabalarımı, çünkü gördüm bunları hastanelerin içinde.
Ailesine hepimize Bugün yapılan testlerde pozitif sonuç 51 kişidir.
Müthiş sokuyorlar. Evimde de fark ettim. Çivi gibi.
Toplam hasta sayımız 98 olmuştur.
Ve trombosit ihtiyacı, kanser araştırmaları yaptılar.
Belirttiğim gibi pozitif sonuçların büyük kısmı iyileşmeyle sonuçlanıyor.
Elhamdülillah iyiye gidiyor şimdi.
Bunun sonuçlarını tedavisine veriyoruz.
Bu şeylerle
Dünyada sonuçlar bulunuyor.
insanları öldürüyorlar resmen.
Net bir sonuçlarımız yapıyor.
Kalbi de sıkıştırıyor.
Bir kez daha halkımıza başsağlığı diliyorum.
Ve
Tanı konan hastalarımıza geçmiş olsun diyorum.
sihirbaz gibi anında yetiştiriyorlar. Hiç yoktan. Nasıl yaptın bunu? İblis. Pislikle mi, hayvanı taşıyarak mı? Bu şeyler korona da getirir. Emin olun. Gel şimdi bul. Bir yere saklandı. Böyle saklanıp saklanıp ya da havize etrafında böyle güç gösterisi yapıyorlar. Ha, bir şey daha var.
Kılarken düğmeye basılmış gibi o şizofreni hastası haberi geldi. Babasını öldürmüş be. Vay anası. Anasını da yaralamış hastanede. Neymiş? İlaçlarını almamış da böyle saldıra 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 bu işleri gerçekleştiriyor ki şizofren hastası falan değil. Bir şizofren onu yapmaz. Benim bildiğim şizofrenler cana yakınlar. Ha belki karşısında saldıran iki iblis görmüştür belki. Sokula sokula parazitlerle, sineklerle. Belki üç bir şair iblis de görmüştür. Veya Hureyre iblisini. Buraya gönder Fuat Avni, balkona çıktık. Hazırız. Buraya çıkınca da etrafta uçuşanları görmeyi beklerdim. Fakat tek sinek yok. Şehirde tek sinek olsun hedefi burası. Şehirde tek hayvan olsun hedefi burası. Şehirde tek şeytan olsun hedefi burası. Ne yapsak işe yaramıyor. Kulları çok be. Bakın tertemiz tutuyorlar ama bir tane orada nanik için, güç gösterisi için duracak. Ve frekans için tabii ki. Sen gel buraya park et. Daha önce yaptın. Çok temiz. Namazı bozdu yani. Buraya kıbleme kondu. Sokup sokup. Tam secde ederken ben de bozdum gittim bununla öldürdüm. Pardon, öldürmedim. 9 canlıymış be. Kedileri gibi. Biraz belki yanlış anlattım. Tam olarak boğaza vuran sinek bunlar. Kuru öksürten, akciğere vuran. Çay soğumuştu zaten, çabuk bitir.
Var ya siz var ya, oo. Kimse gelip bana bilmiyoruz demesin, bu şeyleri görmüyoruz. Meow, buyur. Kimse gelip bunu kumandayla böyle miyavlıyorlar, kumandayla sıçıyorlar, kumandayla çiftleşiyorlar, kumandayla parazit bırakıyorlar. Kirli kirli deri kemik, hastalıklı, toksoplazmalı. Böyle bir iblis. Sineği de taşır. Belki sineğin yasını tutuyor, öldüğünü anladı.